Dile sen dile.
Yüce dağ başına kara giderim. Yüce dağ başına kara giderim.
Ay sallana sallana yara giderim. Sallana sallana yara giderim.
Meramım kar değil yara giderim. Meramım kar değil yara giderim.
Kız sen kimin kızı, kaşların kara? Kız sen kimin kızı, kaşların kara?
Kız sen kimin kızı, kaşların kara? Kız sen kimin kızı, kaşların kara?
Oy alem altın darak, saçların dara. Alem altın darak, saçların dara.